Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yan- Yanımda Umut var.
Evet, ben de oynuyorum.
Onun yan hesabı.
Yani ben çok defa hesap açmışımdır ama Emir, Emir kadar açamamışımdır.
Benim bir milyar tane hesabım var.
Yani ben de açıyorum ama işte bağlayamıyorum çünkü olmuyor.
Annesi izin vermiyor e-postaya bağlamasını. O yüzden farklı telefonlardan oynuyor.
Hani beriydi?
Unuttum.
Neyse bir şey olmaz.
Evet. At.
Düzgün bir yere madem otur da öyle oyna. Otur dedik iyi ki yat demedik.
Umut biriyle tuzak vermişmiş. Şaka. bin yedi yüz bin yedi yüz vuruyorum ya, bu ne? Keşke on bir seviye krobum olsa da. Niye boş bana vuruyor Umut?
Dört kişi var onun
Dört takım var, takım. Bizim bizim Umut daha pro. Ana ne ara hesaplaşmaya kaldık. Ben onu öldürürüm beyler.
Anam.
Beyler ben onu öldürürüm. Umut bana sal ne olur.
Hemen dur. Ben onun yakınına doğru gitmeye çalışıyorum da işte. Ha sen boyu al.
Tamam. Boton. Bo.
Bu sana. Hediye bu.
İyi. Ben sana tebrikler basıyorum.
Ben bas.
E, basmadım mı?
Basmayı unuttum. Çıkış.
Arkadaşlar on üç bin kupa oldum bu arada.
Ben de yüz yirmi yedi kupa oldum. Beri beri. Beri beri. Savaşçı seçmiyor ya.
Ya illa birim almak zorunda.
Ama sen demiştin.
Tamam. Keşke bütün karakterlerim olsa.
Lan olsa girsek ya bütün karakterlerimiz var.
Yok, nasıl olmaz.
Ama
Ya gerçek Brawl Stars'ta ben o hissiyatı almak istiyorum. Olsun istemiyorum. Biri bulabilirsen.
arkadaşlar keşke şey gerçek Brawl Stars'taki gibi. Hemen Nus'taki gibi. Şey bütün karakterlerimiz şey alınca var.
Hayır ya, öyle olmasın. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Hem herkes pro oluyor. O zaman.
Herkesin iyi oynadığı bir karakter vardır. Ya niye çıkışa bastı?
Yanlışlıkla. Çok yapayım derken tekrardan bir şey bastım. Aa, Emir nerede ya?
Woo, ben yok.
Emir'in ebesini edeyim.
Arkadaşlar bizim bu turu kazanmamız lazım.
Ah parmağım kütlettim ya. Sen git onu al, ben yukarıdakini alayım. Ama bak bana cam basacaksın. <laughs> Unutma.
Tamam. Arkadaşlar bu Arkadaşlar bugün bir Umut'u dört yüz kupa yapacağız.
Bak burada Kenji var.
Kulüpleri açması için. Can istiyor mu?
Evet.
Gel yanıma gel.
Ananı avradını soyunu sülaleni sikeyim. El primo, el primo, el el el.
Ultim boşa gitti.
Ananı avradını soyunu sülaleni.
Umut dur can can.
Ananı avradını, ananı avradını.
Hay anana avradını, soyunu sülaleni, ebeni karının nineni.
Ananı avradını soyunu sülaleni, ananı sikeyim. Kenji'yi aldım hocam. Ananı sikeyim.
Kenci, kenci menci işlemez hoca.
Amına koydum. Ananı avradını.
Dose of reality.
Emir ben senin hıncını alayım mı?
Can can can.
Ananı sikeyim.
Ö- öldüremedi ki beni. El Primo geliyor hocam.
Primo. Ananı sikeyim.
Umut El Primo'yu öldüm.
Mistakes
Öldüremedin ya. Tam orada Kenji'yi de alıyordum da ultiyi basmasaydı. Pardon, yanlışlıkla oldu.
Let's melt your hopes.
Hadi ya. Of!
Ya bu turu kazanmamız lazım yani.
Arkadaşlar yirmi bin kupa olmak istiyorum. Bu, bu turdan sonra çıkışa bas Umut. Kulübü göstereceğim arkadaşlara.
Tamam.
Be a sweet ride.
Şey arkadaşlar ne olur bir arkadaşlar ne olur dua edin kazanalım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve
Ee, yorum yapmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı da.
Hı.
Ne kadar beğenilirse o kadar devam ederiz.
Hı.
Umut ben kaçıyor.
Adamlar buraya kalp yapmış.
In chaos, we find our true
Şey bu arada siz bilmiyorsunuzdur. Şey biz dün Nus'a girdiydik.
sour. Candy is my
İkimiz de El Primo aldıydık. Şey sonsuza kadar oyun bitmemişti ama Emir beni çok öldürdü.
Ama
Ama yanlışlıkla oldu.
lan yanlışlıkla.
Leon var. Sanırım o. Ha.
Klon değil.
Kopyası değilmiş.
Klon olanlar vurmuyor. Klonlar bizimle arkadaş oluyor.
Aynen. Şurada var mıdır ya?
Oğlum şurada bir Leon gö- gördüm gitmiş. Lan Jackie geliyor. Umut kurtar beni.
Tamam.
Umut kurtar, ölüyorum. Heh, ben kendimi kurtardım. Ben öldürdüm.
Ananı sikeyim, sikeyim. Orr.
Umut'a yardım. Aa, aa.
Ananı avradını!
Ay ananı karını nineni, ananı bacını nineni.
Avradını soyunu sülaleni.
Sülaleni ebeni.
Allah'ım inşallah bir video ölür.
Ha çıkış çıkış. Arkadaşlar kulübü göstereceğim.
Ama tabii ben kulüpte değilim ama arkadaşlıkta varım.
İki arkadaşlar. Kulüp böyle. on yedi kişi. Katılım beş bin kupa.
Katılım beş bin kupama.
Evet. Umut dur, ben dört yüze düşürürüm. Katılım açık. İsteyen katılabilir. Heh, dört yüze düşürdüm. Umut katılınca yine beş bin yaparım. Bu da Umut'un gerçek hesabı. Arkadaşlar.
Hani nereye gösteriyorum? Dur ben de gideyim.
Herke, herkes başkan yardımcısı. Şöyle.
Hani, hani benim gerçek hesabımı gösteriyordun. İşte. Bu benim babamın telefonunda gerçek hesabım.
Hı. İki efsane yirmi dokuz kar. Lan benim arkadaşım tam mı? Umut.
Ha?
Onu bulabilirsem. Açıt. üç bin üç yüz kupa, otuz yedi karakter. otuz yedi karakter arkadaşlar. Surge var. Mans falan var.
Ama işte kupa olarak az. Ama karakter olarak çok.
Sağ ol Emir yazmışsın sen.
Evet.
Niye?
dört yüz kupaya düşürdün ya.
He. Hadi gir oyna gir.
Çevrim dışı. Tamam dur arkadaşlar.
Umut bacağını kırdı.
Harbiden.
Ya! Açın lan. Orospu değil.
War is my canvas.
Ha tamam ben geldim.
Time to doodle.
Hazırım, hazırım. Ananı avradım. Ya tekrar giriş yapın lan. Çıkacağım ya.
Gireceksen gir gari.
Ya girdim de tekrar giriş yapın diyor bu geri zekalı. Ha tamam hazırım.
Ben bir dahakinde Frank alıyorum. Haberin olsun.
Tamam.
Ya da Edgar.
Benim kaçmış şarjım? otuz sekiz. kırka düşüyorum burada.
Benim şarj.
Neredeyse arkadaşlar.
Dur Umut beni bekle. Şarjım altmış iki.
Az hareket ettim ama bekliyorum. Hadi.
Ya dur.
Hadi lan dislike.
Atarsak kulüpten atılırsın katılınca. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu hesabı iki bin yirmi dörtte açtım. on üç bin kupayım.
Is my power.
on üç bin dört yüz.
Ha, burada yüz yüz var. Ya şuradaki çalılığa girme. Az önceki yeri ben çalılığa.
Biliyorum. Orada olduğunu biliyorum. Karını, nineni, teyzeni.
Ananı. Arkadaşlar ayağımı kırdım. Ama bu sefer gerçek diyorum, ayağımı kırdım.
Umut kaç.
Emir gel.
Canın full ya.
Ah. Arkadaşlar ayağımı kırdım. Bizim yere saklanmamız lazım.
Ananı sikeyim.
Soğuk lan.
Umut kaç.
Göklerde kartal gibidir.
Hadi gökler.
Kanadım maskeli.
Dislike attın sen demek ha. Al bakalım.
Orada kaldır ya lan. Tekrar oynuyor sanırım. Hayır. Frank alacaktım ya. Ne yapıyorsun lan? Emir yarım saat.
Arkadaşlar kulübümüzde mini game'ler falan oynanıyor.
Emir.
Katılan herkes başkan yardımcısı.
Emir.
Efendim.
Bir yarım saat sonra da Muzan Yapma.
Stay calm, but think fast.
Olur, bu videoyu bitirince de muz videosu çekeriz.
Olur.
I've got your back.
Şey, dün çok denedik ama video çekmeyi unuttuk.
Evet. V S falan attık. Hatta sonsuz maç yaptık.
Şey, El Primo aldıydık. İkimiz de hiper şarj kastık. Sonsuza kadar öldür öldürmedik birbirimizi. Ama benim hiper şarj kasayım derken benim ağzıma sıçıyordu.
Sen, sanki sen benim sıçmıyordun. Gir gari.
Va a a a.
Ay ben senin. Ben seni bırakıp gidiyorum bana vurduğun için.
Ee, tamam hocam.
Ölürsen benden değil.
Öldüm bile. Ha. Hay ben senin şom ağzını s**eyim.
You want a show? I'll give you one.
Ben senin şom ağzını.
Ay ananı sikeyim.
Ben senin şom ağzını. Git.
At least I went down in a blaze of glory.
Beni sülaleni sikeyim. Avradını soyunu sülaleni sikeyim.
İyi oldu. Kaybettiğim.
Neden?
Kaplumbağa dedim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Tamam. Evet. Ee, görüşürüz.
Hepinize bay bay, görüşürüz.